Selam arkadaşlar, bugün Chimeraland oynayacağız. Oyuna güzel bir ilk bakış atmayı düşünüyorum. Eğer severseniz bu oyunu seri haline de getirmek isterim. Global olarak yayınlandı. İndirme linklerini açıklama kısmına koyuyorum. Mutlaka videoyu izledikten sonra indirmeyi unutmayın. Çünkü oyunun dosya boyutu çok yüksek olduğundan gigabaytlarınız boşa gitmesin. Ve iddia ediyorum bugüne kadar mobilden bu kadar büyük bir mobil mmorpg oynamadık. Ve bilginiz de olsun, aynı zamanda multi platform bir oyun arkadaşlar. Yani bilgisayardan da oynayabilirsiniz. Şu an için Google Play Store'da bulmanız imkansız. TapTap üzerinden indirmeniz mümkün. iOS'ta durum nasıl gerçekten bilmiyorum. Hadi şimdi oyunu incelemeye geçelim. Oyunda en çok dikkatimi çeken şey karakter belirleme, yaratma ekranı oldu arkadaşlar. Böyle karakterinizi sıradan oyunlarda yaratmaktan sıkıldıysanız bu oyunun karakter yaratma penceresi mükemmel. Daha önce herhangi bir MMORPG'de böyle bir sistem gördüğümü hatırlamıyorum. İnsandan tutun balığa kadar, kediye kadar istediğiniz karakteri yaratıp oynatabiliyorsunuz gerçekten. Bakın şu an rastgele gösteriyorum. Mesela bu değişik bir varlık. Oyunun karakter yaratma ekranını gerçekten çözmek garip bakın. Bir anda maymunuz, oradan insana evriliyoruz. İnsanız, bir anda ahtapot suratlı bir yaratığı bile oynayabiliyoruz. Böyle şu şekilde bakın, bu ahtapot suratlının farklı versiyonlarını da görebilirsiniz. Yani çok garip karakterler var ya. Gerçekten şaşkınım yani, bu oyunu bu şekilde oynayabileceğimi daha önce hiç hayal etmiyordum. Bu tarz karakterler karşıma geleceğini hiç düşünmüyordum. Yani sadece bakın, çekiç başlı köpek balığına benzeyen değişik bir yaratık bile var. Yani gerçek bir köpek balığı var, kuyruğu bile var. Kusura bakmayın, sesim biraz yüksek geliyor olabilir ama çok fazla şaşkınım. Gerçekten çok fazla şaşkınım. Yani buranın üzerinde biraz daha durmak istiyorum, bakın. Yani akbaba mı kuş mu artık neyse. Şuna bak. Timsah kertenkele bile olabiliyoruz. Bu kurt galiba. Kaplan. Ayı. Yine insana evrildik. Gergedan. Ulan böcek bile oluyoruz. <laughs> Ben şu an ne diyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Oyun beni şaşkınlıklar içerisine düşürdü. Ben hayatımda böyle bir sınıf seçim ekranı, böyle bir karakter seçim ekranı görmedim. Bu arada sınıf seçim diyorum, yanlış. Oyundaki sınıf mantığı diye bir şey yok. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Zaten oyunun özelliklerinden bahsedeceğiz. Bu yılan balığı mı, Japon balığı mı her neyse. Farklılığı göstermeye çalışıyorum. Panda bile var. Ulan su aygırı var, su aygırı. Daha ne olsun?
Hadi şimdi bir oyun içine geçelim. Orası da sizi gerçekten şaşırtacak. Ben oyun içinde nutkum tutuldu yani. Gerçekten çok geniş bir dünya var. Oyunu şu an en yüksek ayarlarda oynuyoruz arkadaşlar. 60 FPS desteği var oyunun ama ben en yüksek ayarlarda video kaydettiğim için ara sıra FPS droplar yiyebiliriz. Şunu da söylemem gerekiyor. Optimizasyon mükemmel olmuş. Gerçekten mükemmel olmuş. Oyun aynı zamanda bir hayatta kalma oyunu arkadaşlar. Acıkabiliyorsunuz, evinizi yaratıp geliştirebiliyorsunuz, evinizin içerisine eşyalar koyabiliyorsunuz. Yani gerçekten ucu bucağı olmayan bir mmorpg. Hemen şöyle çevre tasarımını da göstereyim size. Bu arada evime daha henüz çatı yapmadım lan, şansımıza da geceye denk geldik var ya. Hiçbir şey de görünmüyor etrafta. Yani şöyle bir çevre tasarımına bakın. Gerçekten mükemmel. Yani çok büyük bir dünyası var. Sadece dünyayı da kastetmiyorum. Bakın bulunduğunuz evrenin, bulunduğunuz gezegenin dışına da çıkabiliyorsunuz. Bildiğiniz uzaya kadar çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu oyunda 3 kıta var. 3 kıtada birbiriyle savaş halinde. Aynı Metin 2'deki sarı bayrak, kırmızı bayrak gibi düşünebilirsiniz. Şu şekilde bakın etrafın tasarımını size göstermek istiyorum. Karakteriniz şöyle koşabiliyor. Ben bir kedi karakteri açtım. Nedense bu tarz garip bir şey yapmak istedim. Oyundaki savaş tarzını da anlatmaya çalışacağım size. Ama öncesinde şöyle bir çevreyi gezdirmek istiyorum. Bir çevre tasarımına bakın istiyorum. Oyundaki craft materyalleri çok gelişmiş. Farklı şeyleri craftlayabiliyorsunuz. Her şeyi craftlayabiliyorsunuz hatta. Kullanacağınız silaha kadar. Yani bu oyunu sıfırdan başlayıp öğrenmek bile çok uzun sürebilir. Gerçekten çok uzun sürebilir. Çünkü yapılacak tonlarca şey var. Mesela bu tarz parçaları gidip toplayabilirim. Bunlar maden diye geçiyor. Bu şekilde maden kazabilirim. Çünkü bu maden malzemeleri de benim craft'ta mutlaka işime yarıyor arkadaşlar. Kaybettiğiniz bir şey mi var? Oyunun içerisinde bir tane rehber tarzında bir şey koymuşlar. Bir şeye ihtiyacınız mı var mesela? Buradan ne diyelim? Etin nerede olacağını bilmiyorsunuz. Search diyorsunuz eti seçip en yakın bölgedeki etleri size gösteriyor. Çünkü olabildiğine büyük bir açık dünya olduğu için bir yerden bir şeyi bulmanız çok zor. Kolay kolay öyle bulamazsınız yani. Etrafı aramanız, taramanız gerekiyor. Şöyle sizlerle beraber bir etrafı gezelim. Ve oyunun silah sistemini de anlatayım size. Burada ne var? Bir adet tavşan var. Hemen bu tavşanın üzerinde ilk silahımızı gösterelim. Bakın. Sağda bir sekme var. Bu şekilde benim bir tane arbaletim var. Bu arbaletim bildiğiniz taramalı tüfek gibi. En ilginç yanını söylüyorum. Bakın. Gençler. Oyunda jiroskop var. Hangi MMORPG'de jiroskop gördünüz? Gözünüzü seveyim. Hangi mobil MMORPG'de? Hani sanki PUBG'den bilgisayar versiyonu falan bir FPS oyunu oynuyormuşsunuz gibi oyunun içerisine jiroskop koymuşlar. Bu da oynanışı baya kolaylaştırıyor. Şimdi ilk arbaletimi kullanıyorum. Bakın taramalı tüfek gibi atacak. Lan mermisi kalmamış onun da. Atacağınız oku bile craftlamanız lazım, baştan söyleyeyim. Bu şekilde tavşanı avlayabiliyoruz gördüğünüz gibi. Neyse tavşanlarla uğraşmayalım.
Başka hangi silahımız var? Buraya istediğiniz silah ekleyebiliyorsunuz doğruyu söylemek gerekirse. Bakın benim bir tane de yelpazem var mesela. Bu yelpaze de şu şekilde ateş ediyor. Şöyle büyülü bir şeyler fırlatıyor. Şöyle bir yeteneği var. Hızlı bir şekilde kaçabiliyor. Yani bu dünyayı bir ucundan bir ucuna yürümek istiyorum. Çok büyük bir açık dünya. Şurada bir yaratık var. Bakalım şu elimdeki yelpazeyle bu yaratığı kesmeye çalışayım. Lan yaratık mı o? Sen yaratık mısın? Yok lan, bu madenmiş gençler. Yaratık zannettim. Ha, oyunda mesela kendine has sistemlerden biri bu şekilde totemler var. Bu totemleri açtığınız zaman bu totemlerden yaratıklar ve bosslar çıkacak. Onları kestiğiniz zaman onların içinden çıkacak materyalleri toplayabilirsiniz. Hemen şu bosslardan birini keselim bakalım. Hemen çıktı. Bir yelpazeyle saldırayım bakayım. Yelpazenin hasarı güzel. Ama ben asıl size şöyle güzel bir şunun yeteneğini göstermek istiyorum. Bak şunun yeteneğine bakın şimdi. Of, çok pis. Çok pis kastı. Gençler yaratıklarla savaşacağım derken öldüm. Kusura bakmayın. Bu arada hem de video kaydettiğim için biraz FPS'im çok fazla düştü. O yüzden bir ayarları düşürelim sizlerle beraber. Her şeyi Ultra'da kullanıyordum. Frame rate'im ultra olsun. Dengeli yapalım. Recommend Ultra'yı destekliyor ama ben video kaydında olduğum için birazcık maalesef düşürmem gerekecek. Şöyle birazcık düşük oynayalım. Yine de çok bozulmadı ama açık dünyanın ışıklandırmaları söndü. Biraz olsun artık, yapacak bir şey yok. Size gösterecektim ama canımın bittiğini fark etmedim. Oraya gidelim de şu okla saldıralım ya. En iyisi şu ok. Bakın burada birileri de ev yapmaya çalışmış bu arada. Bu da bir başkasının evi. Benim evim şurada bakın. Burada bir başkasının evi var. Gerçekten inanılmaz. Bu arada bilgisayar versiyonunun da videosunu çekmemi isterseniz lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Abi çok fazla FPS drop yiyorum. Ayarları biraz daha düşürmem lazım galiba. Çünkü video kalitesinden de ödün vermemeye çalışıyorum. Böyle biraz daha iyi oynarız gibime geliyor. 45 FPS. Haritalarda şöyle gezen çok büyük bosslar var arkadaşlar. Bakın karşımda gördüğünüz gibi bunları tek başınıza kesmeniz imkansız. Mutlaka yanınızda bir başkası olması lazım. İmkansız yani, kesemezsiniz. Şurada demin benim çağırdığım şeyler var. Bir başkası kesmeye çalışıyor onu. Hemen o arkadaşa yardımcı olalım. Sallayalım o kuşunun kafasına kafasına. Ulan bu okum da çok az vuruyor ama olsun. En azından adama yardımcı olmuş oluruz. Aa, hasar çıkartamadık hiç. Şu an bakın bir başka oyuncuyla totemleri kesmeye çalışıyoruz ama zorluyorlar yani.
Öyle ilk level'larda karşınıza kolay düşmanlar çıkacağını zannediyorsanız çok zor. Bu ilk bakış videosu gençler. Kesinlikle herhangi bir rehber değil. Siz oyunu ne kadar biliyorsanız ben de o kadar biliyorum. Ama bayıldığımı söylemem lazım. Biz bunu kesebilir miyiz? Keseriz ya. Bunu keser miyiz canım? Hiç hasar vuramıyoruz ama. Bu arada pingimiz birazcık yüksek gençler. Şu an SEA sunucusunda oynuyoruz. Global yazıyor ama Avrupa'ya veya Amerika'ya henüz gelmedi oyun. Lan bu adamın peti olabilir yalnız. Biz bunu aynen adamın petiymiş lan. Adamın bineğiymiş, biz de onu kesmeye çalışıyoruz. Ya ben de diyorum bana ne saldırıyor bak. Şimdi bunu nasıl yakalayacağız? Gel koçum buraya. Bunu en iyi var ya okla keseriz. Bak izle. Maalesef biraz pingli olduğu için oynamak zor olabiliyor. Çünkü hasar çok geç düşüyor. Abi bunun canı neden gitmiyor ya? Abi ne ölmez bir kuşmuşsan nesin, kelebek misin, kuş musun? Gel buraya abi, bir de saklanıyorsun ya. Ya çok fazla ping oluyor maalesef, zorlanıyoruz oynarken. Sonunda be, sonunda be, yeryüzündeki düşmanlarla oynadığımız yetmiyormuş gibi bir de bu şekilde havadan da saldırılara uğrayabilirsiniz gençler. Hani şu dağların yamacına bakın ya. Oyunun çok fazla özelliği var. Anlat anlat bitmez. Pet sistemi, binek sistemi. Hani birçok seçenek var. Craft sistemi çok geniş. Bakın etrafta insanlar evlerini yapıyorlar. 3 kıtada birbirlerinizle savaşabileceğiniz ortamlar olacak. Anlat anlat bitmeyecek bir oyun ama biz Türkiye'deki oyuncular galiba bu ping seviyesiyle PvP'de en azından düzgün bir şekilde mücadele edemeyebiliriz. Öncelikle global olarak yayınladılar ama bunun bir de Avrupa sunucusunu veya Amerika sunucusunu açmaları lazım. Bizim en azından bir 60, 70, 80 ping seviyelerinde oynamamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen bineğimi çağırayım mı size? Bineğimin kafasını farklı bir boss kestim ve özelleştirdim bakın gençler. Normalde bu at kafasıydı. Ama petlerimi dövüştürdüm. Bir tane peti yendim ve onun kafasını aldı. Garip bir şey oldu. Gerçekten çok garip. Hemen katırıma bineyim, gideyim.
Böyle etrafı gezelim sizlerle beraber, biraz dünyasına bakalım oyunun. Full ayarlarda oynayamadığım için çok üzgünüm. Hem video kaydedip, yani sonuçta bir game capture kullanmıyorum. Kullansam belki full ayarlarda oynayabilirim ama telefonun yine gücünü kullanarak ekran kaydı alıyorum. Şöyle bir bulunduğumuz ortama bakın. Mükemmel bir açık dünya ve kesintisiz arkadaşlar yani. Kesinlikle herhangi bir şekilde farklı bir haritaya geçiş diye bir şey yok. Bunun kafasını mı aldık lan biz? Oo, atın üzerinde de savaşabiliyorum. Mesela neden saldıramıyorum buna? Sana neden saldıramıyorum canım? Neyse sal abi, doğadaki canlıları rahat bırakalım. Burada kurt falan da var. Bunlar sıkıntı olabilir. Yani gördüğünüz gibi böyle mükemmel bir dünya var arkadaşlar oyunda. Yani güzel bir ilk bakış atabildiğimi düşünüyorum. Umarım oyunu indirmeniz için bir sebep verebilmişimdir size. Ama şunu da net bir şekilde eklemem lazım. Oyunda bir ping problemi var. Şu an böyle 260 pingle oynuyorum. SEO sunucusunda oynadığımız için, Avrupa sunucusu olmadığı için bunu göze alarak indirin. Ama bunu göze alarak indirir misiniz de bilmiyorum. Çünkü pingle oynadıktan sonra bu kadar gigabyte'ı, telefonun hafızasını falan harcamak nasıl olur? Gerçekten bilmiyorum. Ben bir de bilgisayar versiyonunu deneyeceğim. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.